Simge Sağın davasından vazgeçmiş. Yıllar sonra seslendirdiği şarkılarla büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Simge, bir dönem işbirliği yaptığı şirkete dava açmış. Simge açtığı davayla alakalı kararını değiştirmiş. İstanbul Fikir ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nde iki ay önce açılan davaya göre Sağın, Taze Fikir İletişimleri ve Novartis'in ortak projesi için bir şarkı yazmış. Sözleşmeye göre Sağın, şarkının kullanma yetkisini bir yıl süreyle ilgili firmaya devretmiş. İddialar şöyle. Sağın'ın eserine davalılar bir yıllık lisans süresi bittikten sonra dokuz ay daha kullanmışlar ve yayınlamışlar. Sağın'ın avukatı dilekçeyle şunları belirtmiş. İki davalı da sözleşme tarihine uymayarak izinsiz şekilde müvekkilin ses ve görüntüsünü kullanmıştır diye mahkemeye gidiyor. Davalılar ise işlerin pandemi nedeniyle yerine getirilmediği için davanın reddini talep etmiş. Henüz duruşma olmadan Sağın davadan vazgeçtiğine ilişkin bir dilekçe vermiş. Talebi değerlendiren mahkeme feragat nedeniyle davayı başlatmamış. İkililer böylece firmasıyla Simge uzlaşmış. Simge Sağın davasından vazgeçmiş. Yıllar sonra seslendirdiği şarkılarla büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Simge, bir dönem işbirliği yaptığı şirkete dava açmış. Simge açtığı davayla alakalı kararını değiştirmiş. İstanbul Fikir ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nde